E, Sofyan Amrabat transferi için de bunun için uğraşılıyor. İşte Christian Medina transferi için de bunun için uğraşılıyor. Hı. Sofyan Amrabat konusunda e, yeni gelişme Atletico Madrid'in bir teklif yaptığı yönünde. Ancak ben oyuncu tarafının yani son yirmi dört saatte söylediği şeyi söyleyeyim. Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye biz okeyiz. Fiorentina ile anlaşma tamamlandı, biz sözleşme imzalayacağız diyorlar. Bu saatten sonra oyuncunun bakış açısı değişir mi Atletico Madrid diye bu takım? Bilmiyorum. Ama benim aldığım bilgi Sofyan Amrabat Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti. Yani oyuncuyla Fenerbahçe arasında bir anlaşma sağlandı. Bu saatten sonra bu iş oradan dönüp Atletico Madrid'e döner mi bilmiyorum. Yasin Adli'yi aldı Fiorentina. bir buçuk milyon euro kiralama, on buçuk milyon euro satın alma ops-, e, ücreti. Şimdi bunu yapmalarının sebebi de aslında biraz Fenerbahçe'den paranın öyle gelecek olması. Fenerbahçe'de geçen Krunić'te olduğu gibi bu yılda e, Sofyan Amrabat'ı zorunlu satın alma maddesiyle alacak. Bu biraz bütçelerin şeye kaydırılmasıyla alakalı. İşte bu transfer döneminin bütçesine girmesin o bonservis. Sonraki transfer dönemine girsin. Hani rahatlığını yaşamak için biraz böyle bir e, hamle yapılıyor. Aynı şartlarda ben on buçuk artı bir buçuk veya iki artı on şeklinde aynı şartlarda Amrabat'ın Fenerbahçe'ye geleceğini düşünüyorum. Atletico Madrid gelişmesine rağmen. Christian Medina daha önce de söyledik. Kulübü, kulüp cephesi çok zor ama Fenerbahçe'nin şansı orada şu. Oyuncu kafaya takmış durumda ayrılığı. Bu da Fenerbahçe'nin şansı. Ee, iki orta saha için uğraşılıyor. Yoğun bir çaba var. Ve belki üç Eylül'e, bu arada üç Eylül gecesi, yani iki Eylül'ü üç Eylül'e bağlayan gece saat birde Avrupa Ligi kadrosu bitiyor. Başka evet. oyuncu ekleyemiyorsunuz oraya. Ee, belki oraya bir tanesi yetişir. Belki iki tanesi yetiştirilmesi için mücadele verilir ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. İki oyuncu için uğraşılıyor. Ve ikisi de iyi oyuncu. Yani ben Amrabat çok içime sinerek mi söylüyorum? Hayır. Daha iyileri olabilirdi. Mesela Vinicius Souza bence daha iyi bir seçenek olabilirdi Fenerbahçe için, Sheffield United'daki. Ama Amrabat da en nihayetinde geçen sezon Fiorentina'dan Manchester United'a kiralanmış, kiralık dahi olsa transfer yapmış. Ve hatta Erik ten Hag'ın opsiyonu kullanabiliriz noktasına geldiği bir oyuncuydu.
Ya Çiftçi ya çok şey bir oyuncu yani.
Şunu söyleyeyim, yani şimdi orada çok fazla sol bek pozisyonunda denendi vesaire, yeri oynatıldı.
Farklı bir oyuncu.
Bir de Manchester United son dönemde çok oyuncu yiyen bir kulüp. Performans bitiren bir kulüp.
Sancho öyle bir başladılar. <laughs> Ucu bucağı yok.
Aynen öyle, yani o yüzden Manchester United performansının çok geçerli olduğunu düşünmüyorum ben Amrabat'ın. Ee, Fenerbahçe'ye uygun bir profil olduğunu düşünüyorum. Evet. Ha, elbette tekrar ediyorum, daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi ama Mevcut seçenekler içinde olabilecek en iyi isimlerden biri oldu. Mourinho'nun da tanıdığı, aynı ligden geliyor zaten. Tanıdığı bir isim. Hani yabancı bir oyuncu gelmiyor. Mourinho oyuncuyu tanımak için vakit de kaybetmeyecek. Direkt sistemine monte edecek.
Evet.
O açıdan baktığımızda da ben hayırlı bir transfer gibi görüyorum ama tekrar edeyim, bir Atletico Madrid gelişmesi var. O gelişmenin ardından artık ne olur bilmiyorum ama ben yine de Fenerbahçe'nin bu transferi olumlu sonuçlandıracağını söyleyebilirim.